Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Muğla'dan yolculuğumuza kaldığımız yerden Muğla Dalaman'dan devam ediyoruz efendim. Özellikle hanımlarımızı ekran başına almak istiyorum. Gerek burada yaşayan, gerek gurbetçilerimiz, gerekse gezmeye gelen. Hanımlar deyince biliyorsunuz artık kozmetiksiz olmuyor. Selma Sarıhan efendim yanımızda. Önce kendisini dinleyeceğiz. Daha sonra siz hanımlarımıza ne gibi katkıları var? Buyurun kendisinden dinleyelim diyoruz, izliyoruz. Selma Hanım öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Siz hoş geldiniz. Seve seve tabii ki.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Genç bir kadın girişimcisiniz. Tabii ki ürünler ve sektörde gösterdiğiniz katkılar ve faydalardan bahsedeceğiz ama ben önce Selma Sarıhan kim? Biraz tanımak isterim. Özellikle müşterileriniz için ve izleyicilerimiz için.
Ben 28 yaşındayım, 3 çocuk annesiyim ve çalışmayı seven, üretmeyi seven birisiyim. O yüzden mutlu olacağım bir iş yapmak istedim. Kendi ayaklarında durmasını istiyorum bütün kadınların. Ben de buna bir örnek olmak istediğim için böyle bir atılım yaptım. Eşimin desteğiyle artık bu sektördeyim, Dalaman'dayım.
Kendi ayaklarınızın üzerinde genç bir kadın girişimcisiniz. Aynı zamanda bir annesiniz ve gerçekten yaşınızı hiç göstermiyorsunuz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Evet, biraz erken evlenince öyle oldu ama şanslıymışım bu konuda.
Evet, öncelikle gelelim tabii ki sektörde, kozmetik sektörü deyince aklımıza gelen ürünler var. Öncelikle biraz burada ürün skalalarımızdan bahsedelim. Burada gelen hanımlarımız, beylerimiz, gerçi hanımlar diyoruz sadece ama aslında beyler de çok fazla. Bu anlamda biraz sizlerden dinleyelim. Burada nelerle karşılaşıyorsunuz?
Ya şöyle hani artık belli bir sınırlaması yok. Erkeklerimiz de bakımlı. Hatta eskiden bunu gizli gizli eşime alıyorum gibi yapanlar kendime istiyorum diyerek de gelebiliyorlar. Bize geldikleri zaman cilt bakımından, işte tokasından, takısından, işte mayosundan, bikinisinden, haşemasından, deniz şapkası, işte gözlüğü, kremi, parfümü ne ararlarsa var, saç spreyi, yani bütün ürünleri bizde bulabiliyorlar. Hani biraz da böyle yaşımızın verdiği belki avantaj, bilmiyorum. Daha enerjik geliyoruz. O da hoşlarına gidiyor. Sağ olsunlar. Geliyorlar, alışverişlerini yapıyorlar. Bazen muhabbet, bazen dedikodu, arada böyle sıkıştırıyoruz.
Çok güzel. Burada samimi bir aile ortamı var aynı zamanda. Dediğim gibi enerjiniz pozitif olduğu için buraya da yansımış. Ürün çeşitliliği ve kalite anlamında biraz konuşalım. Burada neler alıyor, kimler hanımlarımıza yönelik burada neler bulabilirler? Bölgede ya da tatil olarak gelenler burada neler bulabiliyor efendim?
Ya şöyle dediğim gibi yine parfümeri, yani yaz ayındayız. O yüzden deodorantlarımız, rolonlarımız vesaire onlarımız var. Kişisel bakım ürünlerimiz, maskelerimiz, saç maskelerimiz, işte saç kremleri, Sıvı sabunlar, şampuan, saç düzleştiricisi, saç spreyi, bikini, mayo, haşema, şort, deniz şortu, kadın, erkek. Hani birçok ürünümüz elimizde mevcut. Ağda çeşitleri, saç boyaları, makyaj temizlemeler olsun. Hani yok yok gibi bir şey aslında.
Aynen öyle. Kişisel bakıma yönelik sadece kadın diyoruz ama artık kadın da değil. Gerçekten metroseksüel erkek de artık çok fazla. Gerek kadın gerek erkek burada her aradığını bulabiliyor. Peki ileriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir? Neler düşünüyorsunuz büyüme anlamında, biraz bunlardan bahsedelim.
Evet. Ya aslında yeni bir işletmeciyim ben. Daha 8 aylığız. Yılımız dolmadı.
Çiçeği burnunda bir.
<laughs> Aynen öyle. Ama hedeflerimiz var. Yavaş yavaş bunlara atılıyoruz. Hani bir dönem rahatsızlıklar döneminden kaynaklı olarak biraz aksadı. Ama şimdi işte bir kargo şirketiyle anlaşıyoruz. Instagram üzerinden böyle biraz satış üzerine şey yapacağız. Sonrasında biraz daha genişletmek ve kişilere ulaşmak için çabalarımız var. Özel bazı satış siteleriyle alakalı girişimlerimiz var. Onlardan dönüş bekliyoruz falan. Hani 8 ayı aslında iyi sığdırdığımı düşünüyorum. Birçok kişi çünkü birkaç yılı geçtikten sonra atılırlar buna ama ben öyle hani açtım, oturdum, müşteri bekleyeyim istemiyorum. Hani benim elimde bir şeyler varsa, ben bunu üretebiliyorsam ve bunu gerçekten yapmak istiyorsam paylaşmalıyım bunu ve hani iletebildiğim kadar iletmeliyim. Fiyatlarımın da arkasındayım mesela birçok konuda. Çünkü koyayım bir sürü kazanayım da köşeyi döneyim gibi bir şeyim yok. Alan insan benden mutlu gitsin. Hani bazı ürünler var mesela, hiç kişi ona dokunduğu zaman yok o sana göre değil sen diğerinden al diyorum. Daha ucuz olanı verdiğim bile oluyor. Belki kötü bir esnafım esnaflar gözünde bilmiyorum ama güven açısından müşterilerim bana çok müşteri kazandırdı bunun sayesinde. Hani 8 aylık bir işletme için şu anki halime çok şükürler olsun diyorum.
Aslında 8 ayda gerçekten daha fazla zamanda kat etmeniz gereken bir yolu daha kısa sürede emek ve çabalarınızla beraber kat ettiğinizi düşünüyoruz biz. Öncelikle dediğim gibi sektörünüze verdiğiniz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamı diliyorum. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine buradan neler söylemek istersiniz?
Efendim hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer yolunuz buraya düşerse hepinizi beklerim. İlla bir şey almanıza gerek yok. Şöyle bir turlarız. Hava sıcak, serinleriz en olmadı. Kahve de ısmarlayabilirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Selma Hanım'ın pozitif enerjisiyle gerçekten programımız canlandı diyoruz. Dalaman'da uğrayacağınız beyler olsun bayanlar olsun çok güzel bir kişisel bakım noktasındayız diyebiliriz. Burada sektörler arası yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek efendim, bizden ayrılmayın diyoruz.